Evet, pekala. Burada hazinem var. Çok heyecanlıyım. Çantamda da her şeyim var. Kızım ne yapıyorsun sen? Bu ne telaş böyle? Anne benim telaşım yok ki. Yani şu anlamda nereye gidiyorsun? Böyle çanta almışsın. Elinde ayrıca bir harita da var. O ne ki? Ha anne doğru, senin haberin yok. Biz kankamla beraber hazine avına çıkıyoruz. Hazine avı mı? Aynen anne. Çok büyük bir hazine bulacağız. İçinden binlerce altın çıkacak ve zengin olacağız. Demek öyle düşünüyorsun. Bilmiyorum. Her neyse, bence öyle bir şey yok kızım yani. Gitmene izin vereceğimi sanıyorsan çok yanılıyorsun. Ya anne lütfen. Hayır olmaz. Anne. Tamam. Gitmene izin vereceğim. Ama şimdilik. Yaşasın. Dur ben telefonu da getireyim. Al bu kankanı araman için. Sağ ol anne, hemen arayayım. Hı. Alo kanka. Hadi artık çıkalım define avı için. Çok heyecanlıyım. Ben de çok heyecanlıyım. Tamam çıkalım. Harita sende değil mi? Evet tabii ki de bende. Hadi artık bir an evvel çıkalım. Tamam hadi kapatıyorum ben. Ben de hoşça kal. Anne ben çıkıyorum. Üf, nerede kaldı bu kız ya? Geldim geldim. Kusura bakma kanka, biraz geciktim. Biraz mı? Tam tam 20 dakikadır burada bekliyorum. Kusura bakma ya. Annem bayağı bir şey söyledi. Çanta al falan dedi. Ama çantan gözükmüyor. Çünkü almadım. Kızım ya ne yapıyorsun sen? Ya ihtiyacımız olsa? Neyse Allah'tan benim yanımda iki tane kazıcı var. İyi iyi. Hadi gel geçelim. Haritayı da alayım. Ay bu mahalleden geçmeyeli de ne kadar çok oldu. Evet haklısın. Düşme tamam. Ay canına burası müthiş. Ay burası iğrenç kokuyor. Kanka dikkat et. Kanka iyi misin? İyiyim. Hadi bir an önce şu hazineyi bulalım. İyi misin yine? İyiyim. Şimdi haritaya göre tam da şu noktada, hadi. Geliyorum, düşme. Hadi kanka çok az kaldı. Tamam kızıyorum.
Ben de. Hadi hadi. Vay canına. Bu ne kadar da büyük ve temiz bir hazine. Yaşasın altınlar, yaşasın zenginlik. Hadi. Ne? Kanka iyi misin? Kanka kanka iyi misin? Kanka. İçeri bak. <laughs> Ya ne oldu kanka? Kanka ama burada kağıt para falan yok bozduracak. Ne? Evet, burada şu yazıyor.
En iyi arkadaştır hazine.
İnanmıyorum. Hayır. Bir dakika kanka. Ben bunu anladım. Aslında gerçekten en iyi hazine arkadaştır. Çocuklar, beğendiniz mi size yaptığımız sürprizi? Anne, ne yani bu sürprizlerin hepsini siz mi bize yaptınız? Evet, biz yaptık. Anne, iyi ki böyle bir sürpriz hazırlamışsınız. Sayenizde arkadaşın ne kadar önemli olduğunu anladık. Beraber bir sürü şey yaptık. Fedakarlık yaptık kendimize. Biz hepsini izledik, gördük çocuklar. Nasıl yani? Hep biz sizi izledik çocuklar. Ne yapıp ne ettiğinizi hep gördük, merak etmeyin. Hazineyi biz hazırladık. Ne? Siz mi hazırladınız anne? Evet, siz ne sanmıştınız? Ben altın para falan çıkar sandım. Eğer görmeyince de herhalde kağıtta bozdurup çıkar sandım. Sizce bu en iyi hazine değil mi?